Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Merhaba. Şimdi ben Hunger Games'in Baran yüz seksen beş bölümündeyiz. Of.
Galiba yeni bir map.
Ne?
Zone seksen beş Revamped miydi? O, o tarz bir şeydi map.
Aynısı aynısı bence. Ben yine gidiyorum şeye ya, uçağa gidiyorum ya. Yolo ya, yolo ya. Yolo, yolo yapıyorum ya.
Böyle ortadan bir şeyleri alayım.
Neydi bir tane kanal?
Evet, uçak hala var ama ya epiklerin yeri değişmiş olabilir. Bunu Allah belanı vermesin. Lan vurma vurma. Lan lan la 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 koş la la.
Öyle şey Ölme la, la ölme la. Şunun ismini arıyorum tapta ölmeyeyim diye. Ha buradasın lan Keko. Ne yapıyorsun?
Ya vurmasana. Atı kafası.
Ya o sesini bir kes ya. O sesini bir kes ya. Sen şunu al kanka. Ya yapma şunu ya. Mal mısın ya? Buna kodum salağa.
<laughs> Yazık lan.
Öldüreceğim şimdi seni, gel.
İki epi'yi de Baran'a kaptıran Berat.
Ya siktir git amına koyayım. Kuralları bozuyorsun.
Gel gel oğlum, sana item var. Çok bir şey. Adam geldi arkandan. Adam geldi.
Canım yok ya. Of, siktir git bana ya.
Sal bana adamı. Öldürdüm, gel.
Bunu koyayım. İki kalple kaçtım ya.
Gel. Gold apple veririm. Al şu, bir dakika şimdi. Ee, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Ee, şunu al, şunu al. Bunu böyle.
Ayakkabı yok mu ya?
Ee, bunu böyle, bunu böyle.
Ha var.
Böyle, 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 böyle. Böyle.
Oğlum ya kırk F P S nedir ya? Niye bu kadar kasıyor?
Böyle, böyle. Böyle, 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 böyle. Gidebiliriz.
Bu oyun kasıyor ya. Ne kasıyor ya? Artık M C I'ye geçme zamanı geldi.
Neye?
M C I miydi? Neydi ya? Java'dan çıktı ya mesela.
Ne keşfetmek isterdi?
Ama herkes şey diyor lan. M C I kötü diyor. Çok F F F droplar oluyor diyor.
Ben de hiçbir şey fark etmedi.
Adam var arkanda lan. Ya.
Ağzına sıçarım onun.
Vuramadım abi ya. Yok artık ya.
Pusta beni.
Ben önündeyim yalnız. Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Ya bir Katniss yaptım. Diyor, yapamadım bırak diyordum.
Uf ya abi niye kasıyor bu oyun? Deli olacağım ha.
Berat gel item vereceğim lan.
Ay, Bu mu yani yani? Bir chest plate bile yok mu yani? Bir pantolon da yok mu yani?
üç iron var.
Ya sık başlatma ayrımına.
Bir tane iron'ın var mı?
Var. Ona verme.
Varsa iyi, tamam.
Ona verme. Hadi al da yap. Ne keşfetmek isterdim. Yürüyen uçak.
Burada chest olmaması bana acayip koyuyor.
Ya bu ne şimdi? Niye çıkardın bizi buraya?
Oğlum chest vardır. Kesin vardır yani.
Ha, var, ha, var. Ne keşfetmek isterdim. Yürüyen balon.
Olması gerek ya chest.
Ya he var ya. He var.
Ya abi!
Uçar ölsen ölürdün ha kesin.
Uçururum bak seni buradan.
Ne keşfetmek isterdim. Tamam kapatacağım şunu. Tamam bir dahaki videoda.
Galiba uçağa adam girdi. Şu uçağa bir baksana. Ciddiyim bak. Zoom yapıyorum da isim göremiyorum ben. Gel bu uçağa doğru gidelim de.
Kanka ben ben şortu ayarladım ya. Benim çanklar sıfır nereden bak.
Aa, chest buradaymış lan. Hem de double epic.
Oo pantolon acılarım.
Al kanka, atıyorum itemi.
Acıladım.
Sana bu yarar. Başka bak.
Chest plate ya.
Chestplate bende de yok. Ama iki diamond'ım var. Sana da iron kılıç yapalım. Abi dur.
Böyle bir bok olmuyor.
Nereden inmiştik? Gel.
Ne keşfetmek isterdim. Yürüyen ayrı. Aa burada chest var lan, görmedim bunu.
Oha, görmedim bunu.
Ne ne keşfetmek isterdim. Buralara gittim mi lan, belki burada falan da vardı. Belli olmaz.
Ne?
Bak burada yukarı, burada yukarı çıkan bir yer var.
Bize craft.
Dur.
Berat.
Burada burada chest var mı?
Bize crafting table lazım.
Tamam ortaya gideriz kanka, benim şey yapacağım.
Berat. Berat beni bekle.
Şu an benim
Ben de çıktım da.
<gasps> Adam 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 kaç.
Adam. Dalalım gel, dalalım gel.
Bekle, arkandayım ben, ben arkandayım.
Mal.
Geçeceğim. Hop koy bu. Bunu siktim çocuğu. Nasıl öldürüyoruz ama? Hı, aman nasıl.
Pardon.
Sağ ol kanka. Oo, oo öleceğim ama harbi öleceğim.
Pardon.
Ay manyak mısın nesin ya?
<laughs> Abi yemin ederim yanlışlıkla vurdum.
Ben senin amacını biliyorum. Ben öleceğim, sen de kaça kadar sen kazanacaksın oyunu değil mi?
<laughs> Abi yemin ederim hayır.
Kaç videodur ben kazanıyorum ya. Hep bunların hep bunların intikamını almaya çalışıyorum.
Vurdum. Adamsın be.
Ben, ben yine boostluyorum. Ben adam olduğum için boostluyorum ama sen sen okula bu zırhın da yok, öleyim istiyorsun.
Sen ok top.
Sen hala Katniss yapmaya çalışıyorsun. Kodumun aptalı.
Çok güzel şey yapmış oyun. Hunger Games. Sen kaçıncı mıntıkadansın ha? Kaçıncı mıntıkadasın? Böyle bu böyle mutlu yapılmaz.
Nasıl düştüm?
üç kalp yalnız ha, ben şaka maka üç kalbim. Adamın bir okuna gidiyor.
Öldürdüm.
Adamsın kardeş.
Al kanka.
Chest plate, chest plate.
Attım. Yalnız ben Golden Apple'ın birini yiyorum.
Yayın var mı ya da ben sana atayım o.
Ee, dur. Şimdi şunu alabilirsin. Şunu al. Ee, şunu al. Şunu al.
Bak, atarsın. Hadi diamond kılıç yap. Ok da atsana azıcık.
Hadi gel gidelim.
Ok da atarsan azıcık çok daha güzel olur. Da ben bu test pek değiştirmem lazım acil.
Ok yok.
Şunu değiştir. Sen bana bu, bu videodan sonra seninkini at ya.
Tamam. Benimki abi Edited Deathscape.
Aa, yemek.
Adam.
Dur şunları boşaltmam gerekiyor. Şşş, yemek at.
Ha, oyun aşağı aldım.
Hadi vurdum yemek. Yemek atar mısın?
Al kanka. Ortada adam var. Gel hızlı.
Tam geliyorum dur. Heh, yemek.
İşi hızlı halletmemiz gerek gel.
Yemeğim var tabii.
O V S.
Benim olmuyor. Benim F P S düşüyor, yapma ya. Oo. Adamsın kardeş. Ay tamam.
Ne hacıladık ama.
Yanıyorum ben ya. Bırak bırak değmez bırak. Adam çok şanslı şu an. otuz iki tane okum var lan.
Yürü gidelim.
Yok yok ben <clears throat> ben bir kere daha vurdum da adamı, sonra kaçmaya kalktım.
dört Golden Apple'ım var yalnız.
Bir tanesini versene.
Al şunları. Gel attım. Diğer kılıcım.
Ba Diamond kılıcım var lan. Adam geldi. Diamond kılıcı elime almam lazım. Aldım.
Aldım ben de.
Oh my god, adam bana koştu ya.
Vurdum.
Ben bu sefer öleceğim. Güzel. Ya. Öleceğim de ya. Buna koştu. Sus. Tamam. Hiç almıyorum. Ya kes şunu kes.
Gel buraya lan.
Lan benim oyun kastı neden?
Kestim.
üç deathmatch var. Uğur, Uğur G G. Ee, Jacob Gaming, yani bunlar Türk team değiller yani. Kesin. Ben bir şu peki değiştireceğim kendim yapana kadar. Ee, Beyler ya kalkın ben şöyle gidelim mi? Tekrar alırsanız çok çok sevinirim ya. Yüzde kullanacağım.
Çılgın ok yap. Ay Allah söylesene.
Abi ben şey değiştiriyorum ya. Son anda gördüm. Furkan. Kaç kaç.
Bunlar tim.
Evet kim ben? Yine kesersin deathmatch seviyesinde. Golden Apple hayvan gibi. Ölmedi. on saniye kaldı. on saniye içinde ölmezsen oyun senin. Senin olmasın en azından birini alırsın. Boostla diyor. Birbirlerini boostluyorlar. Tamam bitti. Golden Apple'ını niye? Ya Golden Apple'ını.
Arada kalmadım değil mi ben?
Golden Apple'ını yesene oğlum.
Golden Apple yiyeceğim.
Ya nereye yemiyorsun? Salaklık yapma ya. Burada mısın sen? Şey V S anını falan yemek istiyorsan. Yalnız diğeri uzaktan. Diğeri hiç uğraşmıyor işte. Uğur V S zaten noob abi. Onu alırsın. Aa, onu, onu da aldın. Onu da aldın. Bak dön. Canım var mı? Canım var mı?
Gold Apple'ımı yedim.
Canım var mı? Kaç kalp?
Canım full.
Tamam sen de sen de oyun, sen de oyun. Nasıl bir kaç.
Vuramıyorum adamı.
Benim şu an gözlerim kör oldu.
Ben de kör oldum. Yeter.
G G.
G G.
Adamsın zaten.
Atıyorsun değil mi videoyu?
Ben atacağım. Yani anlatırım yani. Evet arkadaşlar.
Okey.
Ben şimdi bak konuştuğumuz gibi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sevgili videomun sonuna kadar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.